Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu hafta sonu Türkiye genelinde yapılan Karekök Yayınları'nın ikinci TYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soruyla başlayalım. ABC üçgeni biçiminde bir levha düz bir zemin üzerinde köşeleri etrafında döndürülerek son şekil alınıyor. Yeşil renkli açı 108, maviler de birbirine eşit veriliyor. Sonra şuradaki açı dönüp şu pozisyona geliyor. B açısı dönüp şuraya geliyor. O da şuraya geliyor. Şu çift çizgili A açısı şuraya geliyor. O da dönünce şu şekli alıyor. Yani mavinin de sağ solu birbirine eşit olmuş oluyor. Biz kimi arıyoruz? X dediğimiz şu açıyı arıyoruz. Alfa 108'in sağ solu 2 alfa ise alfaya ne kalır? 36 kalır. 36, 36, 72, 108 daha 180. Tekrar döndüğü için şurası 36. 36 ile çift çizginin toplamı x oluyorsa çift çizgi nedir? X eksi 36'dır. Burası da x eksi 36. Toplayalım bu açıları. 3x eksi 72 eşittir 180. 3x eşittir 70, 180, 252. 252'yi 3'e bölelim. X eşittir 84. Biz de x arıyoruz. 32. soru. Aşağıdaki uzunlukları verilen 4 tane çubuk birleştirilerek, herhangi üçüyle birleştirilerek bir üçgen yapılacak. X'in alacağı kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi 7, 10 ve x'i alsak, 7, 10 ve x. Başka ne alabiliriz? 7, 9x olabilir. Bir de 19, yani içinde x olacak. Bu üçünü alabiliriz. İlk ikisinden hangi aralıktadır? X. 7, 10 küçük farkı 3, toplamı 17. Diğerinde Farkı 2, toplamı 16. Son olarak farkı 1, toplamı 19. Ortak olan hangisidir? Küçüklerin en büyüğüdür. Şu, büyüklerin de en küçüğü olanı alacağız. 3 küçük x küçük 16. Bu arada kaç tane var? 16'dan 3 çıkardık. 13. Bir daha çıkardık. 12 tane farklı tam sayı değeri var. 33. soru. Eski bir MSÜ sorusu. Birkaç sene önce çıkmış. İç açıdan ölçüleri 30, 60, 90 olan ABC ve DEF üçgenleri veriliyor. ABC'nin kenarlarından birinin uzunluğu diğer üçgenin kenarlarından birinin uzunluğunun iki katına eşitmiş. Buna göre ABC üçgenin alanı 80 olduğuna göre DEF üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi şöyle yapalım. Bir dik üçgen çizelim. ABC dik üçgeni. A, B, C. Bir de ne çizelim? DEF üçgeni. D, E, F. 30, 60, 90. 30, 60, 90. Bunun hipotenüsü 4x diyorum. 30'un karşısı 2x, 2x kök 3. Şimdi bunun en küçük kenarını şurayı alıp hipotenüse koyuyorum. İki kat olduğunu söylüyor. O zaman şurası da ne olur? X olur. Burası da x kök 3 olur. Soruyu şöyle düzeltiyorum. Daha uygun sayılar vereyim. Şimdi bir dik üçgenin 30, 60, 90'ın hipotenüsüne 8x versem 30'un karşısı 4x, 60'ın karşısı 4x kök 3. Şimdi diğer üçgenimiz buranın en küçük kenarını yarısını bunun hipotenüsüne koysam 30'un karşısı ne olacak? Daha küçülecek. Hem de 1'e 2, 2 kat olduğunda uygulamış olduk. Burası da ne yapacak? X kök 3. Şimdi ilk şekil ne oldu? 4x çarpı 4x kök 3 bölü 2 kaç vermiş? 80.
16 8x kare 8x kare kök 3 80 ise x kare kök 3 10'dur. Şu üçgenin alanı nedir? X çarpı x kök 3 bölü 2. X kare kök 3 ne yaptı? 10. 2'ye de bölünce en az def üçgeni 5 olabilir. 34. soru. Kenar uzunlukları birbirine eşit olan sarı ve mavi renkli düzgün altıgen şeklindeki iki asetat kağıdı aralarında 5 santim uzaklıkta olacak şekilde zemine yerleştirilmiş. Daha sonra mavi asetat kağıdı 7 santim sola kaydırıldığında üst üste çakışıyorlar. Sarı ve mavi bölgenin alanları toplamı yeşil bölgenin alanına eşit oluyormuş. İkinci durumdaki şeklin çevresi isteniyor. Şimdi şurası 5 birim. 7 birim geldiğine göre demek ki şurası 2'dir. Buraya 2 birim geçiyor. Şurada x diyebilirim. O zaman diğeri de nedir? X'tir. Çünkü bir kenar x artı 2. O zaman eş olduklarına göre burası da x artı 2 olacak. X artı 2, x artı 2. Şimdi şöyle bölsem, şuraya a desem bunlar hep a'dır. 4a ise buralar nedir? 2a, 2a. Sarıyla mavinin toplamı yeşil bölgenin alanına eşit olacak. 4a, 4a. Biliyoruz ki şöyle uçurtma yapıyorduk. Bir tanesi ne oldu? 6a. Yani şuralar A, A, A diyebiliriz. Şimdi burası x'e, şurası da x'tir. Paralel kenar oluşuyor. Altıgenin bir kenarı x artı 2 ise en uzun köşegeni 2x artı 4'tür. Dolayısıyla burası x ise şuraya ne kalıyor? X artı 4 kalıyor. Şuraya dikkatinizi çekiyorum. A ile 2A'lık bölgenin yükseklikleri eşit olduğuna göre alt taban artı üst tabanların oranı birbirine alanları oranıyla aynıdır. Şimdi A'nın alanı nedir? A sarı bölgenin alanı. A. Altta üstü kim? 2x. 2A kim? Altta üstün toplamı x artı 6. Bunları taraf tarafa oranla A'lar gitti. 4x eşittir x artı 6, 3x eşittir 6, x eşittir 2 diyebiliyoruz. Yükseklikleri eşit olduğu için. X eşittir 2 ise bir kenar ne oluyor? 4 oluyor.
4, 4, 4 ve 4. Şurası ne oluyor? 2 daha eklendiğinde 6. Aşağısı da 6. 6, 6, 12. 4 kere 4, 16. Toplayınca şeklin çevresi 28 bulunuyor. 35. soru. Bu da 2 sene önce gelmiş bir MSÜ sorusu. Kare biçimindeki iki karton ağırlık merkezleri aynı noktada kesişecek şekilde kenarları paralel olacak şekilde yerleştirilmiş. Sonra kartonların ikişer köşesi birleştiriliyor. Şekildeki desen elde ediliyor. Oluşan desende mavi bölgelerin alanı küçük karenin alanının 12 katı. Şöyle yapalım. Şuraları birleştirelim. Çünkü ağırlık merkezinden geçecekler. Şunlara S diyorum. Şu bölgede arkadaşlar buradan alınıp şuraya konulabilir. Bunlar birbirine eşit diyebiliriz. Yani sağdaki mor bölge burası. O parçayı oraya koyunca şuraya alabiliriz. Şimdi karenin alanı nedir? 4S. Bunun 12 katı nedir? 48S. Mavilerin iki toplamı eşit. O zaman bir tanesi nedir? 24S. Diğer mavi 24S. Şimdi orada şöyle bir manzara var arkadaşlar. Şu nokta A ve B karenin noktasına da O diyelim. O, A, B. O, A, B. Şurası kaç? S. Diğer taraf kaç? 24S. Burada şimdi benzerlik yok mu? Küçük üçgenin alanı S, büyük üçgenin alanı 25S. S'ler gitti. Benzerlik 1 bölü 25. Kimin karesi 1 bölü 25? 1 bölü 5'in karesi. 1 bölü 5'in karesi. Alanlar oranı benzerlik oranının karesine eşitti. Demek ki burası A ise burası 5A'dır. Yani A 5A. Ne diyor şimdi? Büyük karenin alanı 25A kare, küçük karenin alanı A kare. Olay 25'miş.
36. soru. Ön yüzü pembe, arka yüzü mor olan şekil 1'deki ABCD yamuğu biçimindeki kağıt katlanıyor. DE, CF boyunca katlanıp şekil 2 meydana geliyor. Biz de katlanmışı geri açalım. Şurası A. Şunu da geri açtım. Şurası da buraya eşit. Yani burası A ise burası da A'dır. Burası B ise burası da B'dir. Dikdörtgenin içinde bu ikisi A artı B ise burası da nedir? A artı B'dir. Yamuğun alanı 132'ymiş. Kaç A var? 3A artı 3B 132 ise 3'e bölersek 44. Mor bölgenin alanı ne olur? 44. 37. soru. Aşağıda düz bir zemin üzerinde birer yüzleri çakışacak biçimde yan yana veya üst üste konulan birim küpler veriliyor. KLM noktaları işaretleniyor. KL ile KM'nin çarpımı isteniyor. Şimdi şu K'dan aşağıya inelim. Sola doğru gelelim. Sağa doğru gelelim. K'nın en dibi şurasıdır. En arkası gözükmüyor. Kaç tane alt alta birim küp var orada? 4 tane. Demek ki K'nın olduğu yerden aşağısı 4 birim. Bu tarafa doğru kaç tane var? 1, 2, 3 tane. Şurası 3. Yani L'nin şu ucu. Şöyle de bir birim gelelim. Şurada kim varmış? L varmış. Yerden böyle gelirse burası kaç yapar? Kök 10. Şurayı birleştirelim şimdi. Şurası da dik üçgen. 4'ün karesi, kök 10'un karesi 16, 20, kök 26. KL kök 26. Aynısını buradan da yapalım. Aşağı doğru iniyoruz. Bu tarafa doğru geliyor. Yine K'dan aşağısı kaç? 4. 1, 2, 3 basamak bu tarafa geliyor. Bir basamak da M'ye geliyor. Yerden yine buraya geliyorum. Kök 10. Yine 4'ün karesi, 10'un karesi, yine kök 26. Kök 26 çarpı kök 26, 26.
38. soru. Tuna gölge boyunun değişimini incelemek için 15 birim uzunluğundaki çubuğu yere dik olacak biçimde yerleştirmiş. Çubuğun 36 birim uzunluğundaki aydınlatma direğine 27 birim uzaklıktaymış. Çubuğu sağa doğru eğiyormuş. Gölgenin oluşmadığı durumda çubuğu sabitliyor. Sonra uç noktasının yere olan uzaklığı. Bunu şimdi sağa doğru tam şuranın hizasına eğmesi lazım. Yani şuraya kadar gelmesi lazım ki gölge boyu oluşması. Işın buradan geliyor. Yani o zaman burası da nedir? 15. Şuranın yere olan uzaklığı isteniyor. Peki bunu tanıdık mı? 3 çarpı 9. 4 çarpı 9. Hipotenüs de 5 çarpı 9. Yani 45. Yani burası 30. Benzerlik yapalım. Büyük üçgen 3, 4, 5'in katı ise küçük üçgende 3, 4, 5'in katı olması gerekmez mi? Hipotenüsü 15 olan kim vardır? 9, 12, 15. Küçük olan aşağı taraf. O zaman 9, 12, 15 rahatlıkla diyebilirsiniz. Şu noktanın ucunun da yere olan uzaklığı 12. 39. soru. Ayrıtları 1, 2, 4 verilen bir prizmanın dan 5 tanesi yüzeyleri çakışacak biçimde en büyük alanlı bir prizma yapmamızı istiyor. Onun cisim köşegeni isteniyor. En büyük alanlı yapacaksak en küçük köşeleri, kenarları birleştirmemiz lazım, yüzeyleri. Yani şöyle şuraların hepsini birleştirerek uzun ne yapabiliriz? 1, 5 tanesinden prizma. 1, 2, şurası da 5 tane olduğu için 20. Cisim köşegeni neydi? 20'nin karesi, 2'nin karesi, 1'in karesi. 405. O da 40, 81 çarpı 5. 5 kere 1 5, 5 kere 8 40. E şıkkı. 40. soru. Alanı 160 cm² olan ABC dikdörtgeninin AD ve BC kenarları %20 kısaltılıp diğer kenarları %25 kısaltıldığında ağırlık merkezleri ABC dikdörtgenin ağırlık merkezleri aynı, değişmiyormuş. Ve bir kare oluşuyormuş. Şimdi şurayı 10 alıyorum arkadaşlar. Şurayı da 16 alıyorum. Ve işlemleri yapınca bakın ne oluyor?
Şimdi şurayı yüzde AD kenarını uzatıyorum. %20, yani 5'te 1 oranında. 5'te 1'i nedir onun? 2. Uzattım 12. Yeni şeklin kenarı 12 oldu. 16'yı da 4'te 1 oranında kısaltalım. 4'te 1'i nedir? 4. 16'dan 4 çıkar. Bakın kare oluştu. Şimdi bu karenin orta noktalarını şöyle karenin bir kenarı 12 çıktığına göre orta noktalarını, köşeleri birleştiriyorum. Mesela şöyle bir üç köşeyi birleştirdim. Ne oluştu? 6 kere 6, 36 bölü 2, 18. 18'lik bir üçgen elde edebilirim. Başka ne yapabilirim? Şu üçünü birleştirebilirim. Burası kaç? 12. Yükseklik kaç? 6. 36. En büyük kim yapabilirim? Şu köşeyle şunların arası. Bir defa burası 18. Burası 36, 2 kat. Burası 36. 36, 36, 72, 90. Tamamı 144 değil mi? Çıkarırsam ne olur? 54. Fakat o 52 vermiş. Dolayısıyla bunun imkanı yok. O zaman diyoruz ki 1 ve 2 doğru cevap.